Selamun aleyküm arkadaşlar. Malzemelerimizi yükledik. Zalım Renault'umuza. Allah nasip ederse birazdan yola çıkacağız. Kısmet olursa bayağı bir yorucu oldu. Evet arkadaşlar, şöyle Renault'umuzu gösterelim. Full tempo baba. Baba Allah izin verirse çıkıyoruz yollara. Hazır olun. Geliyor. Çok güzel videolar geliyor arkadaşlar. Görüşmek üzere videoda. Selamünaleyküm arkadaşlar, yolculuğumuz devam ediyor. Şu anda diğer ekip arkadaşımızı bekliyoruz. O da ailesiyle çıktı geliyor. Biz de ailemizi aldık. Şu anda Andırın'ın yokuşundayız. Hem Renault'umuzu dinlendiriyoruz. Allah nasip ederse yolumuza devam edeceğiz. Arkadaşlar ekip <laughs> malzemeleri görüyorsunuz. Şöyle bir döndürüver kameraya. Görüyorsunuz. Yani full artı full. Bir hafta kalacak ella. Yani bir de bagajımızı gösterelim. <coughs> Arkadaşlar keyifli seyirler, güzel video çıkarmak inşallah size nasip olur. Şöyle yazımızı da çeker misin? Evet arkadaşlar. Yazımızı çek. Çek. Ne yazıyor burada arkadaşlar? Merhaba arkadaşlar. Arkadaşlar rantımıza büyük bir balık vurdu. Allah Allah. Ünal kepçeyi getir Ünal. Kepçeyi getir. Gir gir şuraya. Dibe gir. Evet arkadaşlar. Lan soksana kepçeyi suya. Lan sok sen git ileri. Gel beri gel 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 lan gelsene iple birlikte. Burnunu sokacaksın. Ha. Lan dur öyle attırma dur. Evet arkadaşlar Ünal'cığım tebrik ederim kardeşim. Arkadaşlar güzel bir sazan aldık. Pullu. Alkan. Ünal. Şunu al kardeş. Sepete kat.
Yeşil göz ne güzel bir şeymiş lan. Evet arkadaşlar. Hiç durdurmadan. İkinci balığımızı da aldık arkadaşlar. Ya Allah ya Bismillah dedik bakalım. Evet arkadaşlar.
Var mı?
Var. Yok, pullu.
Evet arkadaşlar. İlk sazanımızı aldık. Balık avımızı yaptık. Bugün Maraş tarafında bir yerdeydik. İstediğimiz sonuçları alamadık. Yani adam, şimdi yanımızdaki diğer avcı abilerle konuştuk, sohbet ettik, muhabbet ettik biraz. Diyor kardeş hayatımda benim ilk kez böyle bir şey başıma geliyor diyor. Abi her gittiğim barajda ya kilometre hızı 16, 17, 18 olur mu abi ya? Her hafta aynı gün aynı saat abi. Sabah ve akşam öğlen aynı. Abi balıktan mı nasip sesi bilemedim, ben çözemedim bu işi. Değerli izleyicilerimiz, çözeniniz varsa siz bir de sizden dinlemek istiyorum. Yani bu <laughs> cumartesi akşam olduğu zaman bir rüzgar, bir rüzgar, bir rüzgar. İnşallah yorumlara bekliyorum sizleri. Abone olmayı, beğenmeyi unutmayın. Şimdiden keyifli seyirler. İki tane vuruşumuz var. Ne yapacak bir şey yok. Bunu da böyle atacağız. Keyifli seyirler arkadaşlar. Görüşürüz.